Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sefo kısa etek giyerek gezdi. Özgür ülkede yaşıyoruz deyip ben özgürüm. Kadın öldürebilirim, şiddet gösterir, her yeri yakıp yıkabilirim deyip halak nedir bilmeyenler şimdi bir etekten mihat arıyor. Özgürsünüz sonuçta değil mi? Herkes özgür. Sefo Kısa etek giyerek gezdi. Özgür ülkede yaşıyoruz deyip ben özgürüm kadın öldürebilirim şiddet gösterip her yeri yakıp yıkabilirim deyip halak nedir bilmeyene şimdi bir etekten mi hat arıyor özgürüz sonuçta değil mi? Herkes özgür. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Sefok kısa etek giyerek gezdi kanalıma abone olmayı unutmayın